We like to think we have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Beyler bizim orada 3 kişi var la. Alo.
Yani alt eve 3 kişi indi.
Mustafa kanka direkt ortalık gelsene kanka, biz köprünün oraya şey yapıyoruz kanka, süzülüyoruz tamam mı?
Kanka ben bir kişiyi ezeceğim şimdi.
Kanka bence evden direkt bize gel.
Ezdim bir. Şunu bir öldüreyim de. Yesen eksi 40 kardeş. Ha 50 yemiştir bu arada. İlk ölenlerden biri. Net 57.
Kanka bir de sonra eksi 50 yiyebiliriz. Senin evine bak, şuraya adamlar attı da. Sana söyleyeyim.
Aa dur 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 bekle.
Hatta sıkıyorlar.
Gelen varsa getir kanka. Gelen varsa getir. Onur evde adam var. Mavide adam var.
Farkındayım.
Abi koşuyorum ben.
3 kill aldım abi ben. Baran.
Bende de kit var, atayım mı aşağı?
Efendim.
Bizim kitle bulmamız lazım.
Adam var.
Adam var yani köprü tutulmuş. Mal ya biraz daha beklesene salak.
Bekleyin. Ben iki smoke atıyorum. Smoke'lardan sonra arabayla çıkıyoruz, tamam mı?
Bomba gider mi oraya?
Bombayı boş ver. Smoke attım.
Gider bu arada.
Arabayla gidelim kanka hadi. Sürün abi arabayı.
Diyorsunuz. Gel aşağı. Varan ne yapıyorsun Varan?
Direkt sağından geç git kanka. Zaten arkamızdan sıkarsa vururuz.
Adamlar arabaya bindi.
Adamlar kaçıyor.
Tamam bin bin bin.
Kanka arkada adam var ha. Bak şurada adamlar var.
Oyna kanka durma. Sağ tepe cover'ına geçti. Oyna direkt dümdüz. Git adamlara.
Gidiyor gidiyor.
Kaçıyorlar ya. Gavatlar peşlerine git. Turbo basma kanka istersen.
Ten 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 ten.
Yakıt dayansın. Yakıt olan var mı yanında? Sefa hariç.
Bende var da.
Kasıyor vallahi, buralardalar. Sağda bak durmuş.
Ya s**tir, içeri girmiş ya.
Ya harbi ya. Ne yapacağız?
Ne bileyim abi.
Dur bakayım burada be.
Boş verelim abi, giremeyiz. Biliyor muyuz?
Bak hareket yapmışlar. Arabaya bir şey çizmişler.
Dur ben açacağım.
Sefa skop açın, böyle skoplu gidin. Aa Baran koyayım, niye önden koşuyorsun direkt?
Bir. Bak ses kesin, bomba atabilirler.
Bak skop açın. Skopu açarak gidin bak.
Sağda.
Sağda. Gel hızlı gel.
Adam sağda. Gir gir.
Bitirme.
Düştü.
Soldan gel.
Tutun Baran, bana tutun.
Burada.
Burada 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 burada. Helal.
Bu aptallar mıydı yani? Bunlar mıydı yani?
Evet.
Buralardayım.
Araba. Araba.
Gel direkt.
Durdu.
Çıkma yukarı.
Bence arkadan dolaşalım.
Sessiz.
Çıkma yukarı.
Bence yukarı
Baran,
Sessiz.
çıkmayalım, gelsinler. Gelsinler.
Merdivende pusuyorum.
Baran yayın açsana izleyeyim ya.
Yukarıda adamlar.
Hemen içerideyim. Yardım alırsa beni çağırırsınız.
Bomba attı. Geldi adam. Bir baydım. Girme girme hiç. O gelsin. Baygını bitirdim zaten.
Diğer taraftan çıkalım.
Sefa ile Cafer dur burada.
Sefa gel, diğer taraftan çıkalım.
Sefa ile git sen. Diğer taraftan çıkın.
Ben de gideyim mi?
Yo yo gel bana gel.
Aa, Oğuz bot vurdu, tamam. Galiba bir kişi kaldı ya.
Yo yo ikiler en az. En az iki.
Olan gözüküyor lan neyse.
Nasıl bir yer burası amına koyayım?
Kanka bir bomba atacağım yukarıya Cafer.
Tamam.
Gelsene bana.
Geliyorum.
Ha, çıkmayın, bir saniye bekleyin, biz çıkalım.
Bekle bekle, smoke atacağım. Kanka ses yok dışarıda ama bunlar pusu büyük ihtimal Cafer üst kısmı.
Aynen. Ne yapacağız?
Ya.
Biz çıktık köye. Adam gözükmüyor.
Dediğim gibi pusmuş yukarıda.
Ve adamlar üstte pusmuş.
Tamam içeri gir.
İçeriye giremiyoruz. İçeriye giremiyoruz.
Biri baygın, biri baygın, biri baygın.
Çok iyi.
Geliyoruz.
Zafer tutabilirsin aslında şu an.
Geliyor.
Zafer sen tut. Abi niye bitirdin ya?
Aa ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Sen neredesin?
Ben diğer taraftayım.
Oğlum beni nasıl tutuyorsun lan böyle yukarıda?
Yukarıda mıyım oğlum ben? <laughs> Aşağıdayım.
Yukarıdayım, ben yukarıdayım.
He, sen yukarıda değilsin, aşağıdasın.
Nasıl lan yukarıdaydım?
Ben de aşağıda gözüküyor.
Bug'a girmiş. AVM çıkarsa kar bırakacağım.
Dön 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 dön.
M200 çıkarsa almam herhalde. MK çıktı. 2 level set var. O arabanın yakıtı kaç?
Çeyrek.
Gel.
%35.
Ya canı da yok. Canı da yok.
Tamam gel diğerine gelin o zaman. Yakıt basıyorum.
Benzin basın.
Sevdik. Sonunu bile.
Çok kastı.
Şunu al, şunu attım, bunu.
Oo çok kastı, çok kastı.
Karşıda adam var, adam var, karşıda adam var bak. Tepeye çıkıp biraz
Lan benzin mi yaptın?
Ağaç.
Değil mi?
yıpratabiliriz. Yok ağaçta. Şurada. Oyna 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 oyna.
Araba headshot yedi.
Kanka canları yok, canları yok. Oyna oyna oyna, durma. Son bir. Bomba kullanın isterseniz.
Dal dal dal.
Bomba kullanın abi üst katta. Aceleye gerek yok.
Okey.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Atladı.
Oğlum
Yukarı çıktı galiba.
Lan.
hala yukarıda lan. Burada burada. Hı?
Bekle.
Abi yapma.
Direkt sürme önünde gördün mü o çocuğu?
Fark ettim.
Bana sıkmıyor.
Takılalım, bulabilirsek alırız.
Başka araba yok ki oğlum.
Önümüzde açıkta adam, oyna.
Vur abi.
Oyna, vurduk.
Bot.
Bot değil kanka, bot değil kanka.
Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Vurdum.
Adam durmuyorum.
Durma durma, devam et.
Durdular lan galiba.
Yok yok.
Bilemedim.
Aa!
Oyna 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 oyna. Oyna. Bas turboya.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Hem adam yedi hem de arabanın canı yok.
Vur, vur.
Temiz.
Can basmam gerek.
Bak prizona girdi.
Gördüm. İçeri gir.
Sağda, sağ üstte git, sağ üstte git, üstte git sen.
Fark ettim.
Oha.
Yapma be. Direkt bitirmeye oynuyor çocuğu.
Ha, ne var ya? Gerizekalı.
Adamsın.
Bu muydu Arap ekip dedin?
Aynen.
Adam Uzi'yle baydı lan beni.
Atamadım işte şuraya doğru. Spray'in cross'un sola dursun da belli olmaz nereden çıkacağı. Kanka 2 ise drop'un tam inmesini bekleyelim. İnerken yukarıya bakıyor ya mallar böyle. Tam kanka önümüzde at ya
Adamların yerini biliyor musun?
Evet.
fişeği. Nerede olabilir? Ha sen fişeği duymadın değil mi?
Kanka bak buraya da bak.
Ben görmedim.
Orayı biz vurduk ya.
Ha bu, aynen biz vurduk aynen.
Düşüyor kanka.
Adamları görebildin mi? Kanka kaçıp pusuyor da olabilirler ha.
Bir tane araba var şu an orada, göstermiyorum şu an. Gördüm adamı şurada. Kanka yapıştır. Şurada son bir. Aa fişeği almam lazım. Fişeği alacağım.